Aşk oynadı iki kale. Bakalım kimler gelecek canlı yayına. Varsa gelen bakacağız ya da hesaplamaya çalışacağız. Ka- kağıt üzerine niye gitmiyor bu ya? Selamlar, hoş bulduk. Nasılsınız? <coughs> İyiyiz, teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız efendim, iyi misiniz? Çiğdem Hanım merhabalar. Arzu Yorulmaz selamlar. Belgin Yıldız selamlar. Evet. Bakın Ayla Özdemir hemen reklamımızı yapıyor. Doğum haritasına özelden beş yüz liraya bakıyoruz. Enes merhabalar, selamlar. Yayını biraz beğenseniz. Evet. Bir tane gönüllü istiyoruz.
Gönüllü kim var ona bakalım. Enes sana bakacağım. İçimden Enes geçti. Enes seni tanımıyorum değil mi? Enes seni tanıyor muyum? <coughs> Tanımıyorum değil mi Enes seni? Önce bir anlaşacak o konuyla. Artık erkeklere pozitif ayrımcılık yapıyorum. Bayan olunca sıkıntı oluyor. Enes adın nedir? Adın soyadın nedir? Eskiden bunları fazla göstermiyordum. Artık göstermek istiyorum. Dostlar burada herkese bakamayız. Bir iki kişiye bakarız. En azından izleyin. İlla baktırmak zorunda değilsiniz. Doğum haritasıyla ilgili hem geçmişten bir şeyler buluyoruz hem ilerisiyle ilgili. Enes Tor Tumlu. Ne kadar zor bir ismin varmış Enes ya. Enes Tor iki tane mi ismin var? TikTok'tan buraya gelince de yazılar çok küçük geliyor. Gözüm görmüyor ya. Enes Tor Tumlu. Doğru mu Enes? Tortumlu. Diyorum artık gözlerimiz yaşlandık ya. Vallahi yaşlandık. <coughs> Enes'in sonunda bir Tor var yani. Enes Tortumlu desek olmuyor mu Enes? Enes nere, nerede yaşıyorsun? Nerede yaşıyorsun Enes? Hangi şehirdesin? Hadi Enes seni bekliyorum. Bir de askersin. Ta Erzurum'un neresi? Yakutiyeli misin? Kaç doğumlusun Enes?
<clears throat> Kaç doğumlusun? Yılını söyle. doksan dört. doksan dört olunca ne oluyor? otuz bir. Asker, uzman falan mısın yani sen? Yaşın otuz otuz bir. Uzman falan olman lazım ya da rütbeli bir şey olman lazım değil mi? otuz birde askere mi gittim bilmiyorum. Derya Özmen, şef olmak isteyen var mı ne ya? Enes, seninle ilgili baktığımda şuradan bu bir. Senin kardeşlerinden ismi A harfiyle başlayan biri var. Bir tane kardeşim var. İsmi S harfiyle başlıyor. Bir tane daha kardeşim var. Adı Fatma. Doğru mu yanlış mı? Sen bekarsın. Enes, evli değilsin. Bir Fatma var. Bir S harfli var. Bir de A harfli bir erkek var. Bekarsın değil mi? Yanlış kişiye değer verdiğinle ilgili bir görüntü var. Duygusal anlamda biri senin kalbini çalmış gitmiş. Ve seninle ilgili doksan dört diyoruz. Yani bir çocuk kaç yaşında? otuz yaşında. Seninle ilgili değişim için otuz iki veya otuz üç gözüküyor. yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dörde de işaret var aslında. D ve E var. Sende E, D ve A harfinde bir hanımefendiyle evleneceğinle ilgili bir görüntü var. Hadi ya, öyle mi? Evlisin. Özür dilerim. O zaman dur. Sistem error verdi. Dur.
Komple baştan bakmam lazım. Dilek'te de D ile E harfi var. A'yı biz sonradan koymuşuz demek. Evleneceğin kızın isminde E ve D var dedik ya buradan. E ile D üzerinden gittik. Dur bir bakalım. <coughs> Şöyle diyebiliriz aslında Enes, birazcık yanlışa, biraz hataya doğru gittiğimizle ilgili bir görüntü var. Sende bir çocuk varsa totalde iki çocuk gözüküyor. Aden ismini koydun. Aden ismi de çok meşhurdur. Bir te- sende yanlış bir şey gözüküyor ya. Enes, sanki ben hayatımda bir düzen var. Kafa başka tarafa kaymış. Ama onunla ilgili bir önceki gönül sevda işleri yine aynı şekilde fikrim değişmedi yani, anladın mı? Bununla ilgili bir görüntü var. Anladın mı? Ama bu yanlıştan döneceğiz veya buna benzer bir durum var. Evlilik veya resmiyette sen dedin ya abi isim şuna benziyor, E ile D harfi var. Ben seni bekar olduğun için buna devam edeceğini düşündüm. Anladın mı? Ama bir yanlışımız var. Bu yanlıştan da döneceğiz veya bitecek gibi bir görüntü de var. Onu da sana söyleyeyim. Duygusal anlamda kafa kalp başka tarafa kaymış gibi. Ama bu bir, bir hata gibi gözüküyor. Düzen, devam, arkasıyla ilgili bir değişim gözükmüyor. Yani duygusal kalpte kafada başka biri varsa da bununla bir yere varamayız. Bir de senin yaşadığın yeri değiştireceğin gözüküyor. Sanki böyle birazcık daha sahil bandında bir yere gideceğine ilgili görüntü var. Vallahi ben bekar olarak düşündüm de E ve D harflerini gördüm ama yine yakın bir dilek, dilek ismiymiş. Demek ki birbirine yakın. Enes, değişik bir şey var ama bunlar özel konular. Biraz özele gitmek lazım. Ya da kafanda bir şey varsa güzel olur inşallah diyelim ama değişim sende fazlasıyla var ama duygusal bir değişim yok. Maddi ya da bulunduğum yerle ilgili var. Evet.
Başka kim varmış bir bakalım. Aslında bu şablonu güzel bir hale getirip kopyalayacağım, çoğaltacağım birazcık. Onun üzerinden gitmeye çalışacağım. Hocam tek kart olarak çeker misiniz? Niyetim tamam, sevgiliniz, nişanınızdan ayrıldınız diye eyvah eyvah eyvah. Üzüldünüz, problem yaşadınız ama on güne kadar barışırsınız. Yani böyle ısrarla da yazmayın, kurban olayım. Kopyala yapıştır yapıp duruyorsunuz ekrana. Enes ben teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim. Vallahi işte bayanlarda ona bakarsak bu kızıyor, buna bakarsak o kızıyor. Bayanlara bakarken şüpheyle yaklaşıyorum. O yüzden şimdi ben Esma'ya bakacağım, Hazal kızacak. Hazal'a bakacağım, Arzu kızacak. Ona bakacağım, o kızıyor. Erkeklerde çok şükür öyle bir sıkıntı yok ama bayanlarda maalesef var. Anladınız mı? Şimdi hangi birinize bakalım? Ha görüyorsunuz on üç dakika olmuş. Nereden bakarsan on dakikadır bir adama yorum yapmaya çalışıyoruz. Hani bu beş dakikada iki kart açıp cevap verebileceğim bir şey de değil. Bakın Ayla Özdemir zaten yazıyor. Özelden beş yüz liraya baktırabilirsiniz. Kafanızda sorunuz varsa onları da bize sorabilirsiniz. İletişim için profildeki benim WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Hani demek istediğim bu. Bir şey soracağım. Eşiyle problem yaşayan var mı? Eşiyle. Bak sevgilimden ayrıldım. Sevgilimle değil, eşimle problemim var diyen var mı? Resmi kocasından bahsediyorum. Kocam ama ha. Kocanızla problem mi yaşıyorsunuz Songül Hanım? Valla ben geçen on gün önce de YouTube'da doğum haritası baktım. Paylaştım da hiç kimse de dönmedi sağ olsun. Valla bir kişi bile baktırmadı. Ama gidiyorsunuz o sosyetik ablalarımıza bin beş yüz iki bin lira verip anlamsız anlamsız yok akrep gitti, Uranüs'e küstü, Uranüs Venüs'e yan baktı, kırılgan bir yapısı var. Bu da seni etkiledi. Anca bu cümleleri dinlemeye gidip bin lira iki bin lira para veriyorsunuz. Bize gelince de beş yüz lira çok abi özelden bak işte diyorlar. Vallahi ciddi söylüyorum. Vallahi yani özele gelince hiç kimse baktırmıyor, ben söyleyeyim yani. Bundan önceki videoyu ne zaman yükledik? Bir hafta falan oldu. Bir kişi aramadı. Şu an biz TikTok'tan kaldık, geçiniyoruz vallahi. TikTok'ta kapanırsa arayan sorunumuz da yok. <clears throat> Enes, vallahi öyle. Evet Songül Hanım. Songül soyadı Yelek mi?
Sana bir kağıt atacağım ya. Buraya yazalım. Songül Hanım soyadın Yelek mi? Vallahi kimse baktırmıyor yani, onu söyleyeyim. Abi baktıracağım diyen de baktırmıyor. Baktırmıyor yani. E, bu adam bakıyor ama bu adamın da para kazanması lazım diye düşünen maalesef fazla insanımız yok. Ne var canım, beş dakika bakacaksın işte ya. Songül Hanım nerede yaşıyorsunuz? Hep öyle oluyor maalesef ya. Bir de bayanlarda sıkıntı oluyor. Mesela soyadlar falan değişiyor ya. Songül Hanım kaç doğumlusunuz? Yani kaçlısınız? seksen altı. Songül Hanım orada mısın? Sende bir tane kız çocuğu gözüküyor. Kızın ismi B harfiyle başlıyor. Songül Hanım, kızın B harfiyle mi başlıyor? İsmi. Eşin ismi de U harfiyle başlıyor. Hatta U'dan iki tane var. Eşin adı ya Umut ya Uğur. Peki problem yaşadığımız bu mu? Bunun dışında başka biri mi? Max Payne, Allah bilir. Pelin Yıldıztepe işte şu an birine bakıyorum. Bir de herkese bakamıyorum. Bir, bu ikinci arkadaşımız.
Esma Özkul bakamamıştı. Fazla vaktimiz yok. Bak şimdi ikinci kişiyi bekliyorum biraz da. Songül Hanım işte değerimizi bilmiyorlar, bilmiyorlar. Vallahi. Peki bana sadece problemi söyler misin? Sadece problemi söyler misin eşinizle ilgili? Ben ona göre sana yorum yapacağım. Songül Hanım problem nedir? Sende bir de Muhammed ya da Mehmet adında bir tane daha çocuk var. Bir de sende Yusuf var. Bir de senin bu e, eşinin bir tane kız kardeşi var. Eşinin kız kardeşinin adı da F harfli. Fatma. Onunla aran nasıl? Sadece soruyorum. İyi, kötü, sakin, normal. Hmm. Yani burada bir şey var. Aslında bir nevi ne biliyor musun? Hani onun da biraz etkisi veya biraz problemi veya daraltmasıyla ilgili bir görüntü var. Sanki bir adam iki arada bir derede kalmış. Ablasıyla senin aranda. Bununla ilgili bir problem veya sorun var. Ama bu sorunlar düzelir. Bu adamdan bir kopma veya bir ayrılık yok. Söylüyorum sana. Yani anlaşamıyoruz. Ben seninle ilgili bu adamı bırakıp başka bir adamla düzen kuracağını görmedim. Bu adamla devam edeceksin. Sanki hani o şey, bu F harfli olan bayanla da ilişkin çok iyiye gitmeyecek, çok kötüye gitmeyecek ama artık ne ben ona karışırım ne o bana karışır şeklinde öyle ya da böyle devam edeceğiyle ilgili görüntü var.
Songül Hanım, ayrılmak istesen de istemesen de çok negatif değil. Yani e, ben istemiyorum ya da adam istemiyor diyelim. Ben yine öyle ya da böyle devam edeceğiniz anlamına geliyor. Anladınız mı? Vallahi Çınar inşallah çıkar bu hafta ya. İsteriz ki herkesin sevdiği, değer verdiği hapisten çıksın. Bana bu sorular da çok geliyor. Ama işte. Vallahi Çiğdem ama maşallah da işte karşılığını alamıyorum bil. Vallahi alamıyoruz yani. Çok nadir geliyor. Daha iyi reklam yapamıyoruz. Reklamımız yok. Kendimizi tanıtamıyoruz ya da anlatamıyoruz. Ya da insanlar bizi tanımıyor. Ya da bu işleri çok yapan insanlar olduğu için fal muhabbetini bu da aynıdır deyip sallıyorlar. Maalesef öyle. Songül Hanım, ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ya isteyen varsa özelden baktırır. İstemeyen varsa da canı sağlığı. Biz buradayız. Arada bir açıyoruz. Hazal Hanım tabii özelden konuşarak bakıyoruz. Yani böyle anlatırken telefonda. Şimdi ben bir soru soruyorum, mesaj yazacak karşıdaki kişiyi bekliyorum. Bu kadar daha ağırdan değil, biraz daha hızlı gidiyor aslında. Ama dediğim gibi böyle bir şey. Hadi kapattım değerli dostlar. Herkese iyi akşamlar.